Ne yapayım? Lan geçen otuz vurdum, otuz vurdum eli kaybettik. Yazıklar olsun lan size.
Ne yapayım?
Ben de bugün sabah otuz vurdum, hatta az önce otuz vurdum. Face dedik on altı on dört siktiler bize. otuz vurdum. Normalde on falan vuruyor.
O bizde girseydin yapmazlar diyeceğim de yap, siz yapardınız gene. O zaman da ben kırk vurdum.
Ben hallederim.
Adam girişiyor adam B'ye geçti. Ne?
Mı?
Hepsi dışarı, hepsi dışarı.
Bombayı kuruyor bir yerlere. Şerefsiz nasıl vuruyor?
Lan adam
Bas.
B B B ne yapayım?
kurmuş. Nerede Ahmet adam? Sikim yok.
Ne yapayım?
Şu üstte şey kalıyor saçma saçma. Bu nasıl bir şey ya?
Ne yapayım? Lan tek attım.
Paslans. Amına kodumun hayatı.
<laughs>
Bıçak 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 bıçak. Çöz çöz.
Lan mouse takıldı lan, bitmiş.
Windows ya. Aslan yapacağın işi sikeyim ya.
<laughs> Ya hayır. Oğlum mouse takıldı.
Yerde şey var. Çift berete var. Çift berete.
Burada ölür müyüm ki, deneyelim. Ya
Kaybettik bu arada.
Berkay'ın sakalları çok. Berkay Rainbow indirdin lan.
Hayır. İndireyim mi?
Ne yapayım?
Yarak.
<laughs> Niye indirmedin oğlum?
ne yapsın?
Zaman yok.
Burayı smokluyorlar, dışarıdalar. Ay.
Oha nasıl vurdun lan?
Oo. Camda camda. Helal.
Oha! Çöz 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 çöz.
Çöz çöz, zamanı yok. Kit yok zaten.
Öldük amına.
Lan.
Negev alsaydın.
What the wrong way? Ne gel? Ras ras kyo vizeyda aleyda ve ras maliki kayras sumaneke nivereke minake kimse ras yure kaynas savaras fasay nusro.
Bir de bir de yarak. Ha yarak olur şurada.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oha ne oldu lan öyle?
Lan onu ben vuruyordum.
İki kill çaldı.
Ez atlatayım sikiş.
<laughs>
Bıçakla. Oh.
Ya, yanlışlıkla sen öldürüyordum lan Apo.
Lan bir canım var, yapma ya.
E, nese kaymış öldürüyordum amına koyayım.
Hadi.
Orada hepsini birden biçerdim de işte bırakmadınız.
He he ama.
Tamam yarak.
Dönüyor.
Nerede?
Dönüyor, oradan gelecek.
Abi oyun kastı vallahi
Ya amına koyayım oradan gelecek ne?
Üç kişiyi aldılar.
öyle bir yedi ki.
Oradan gelecek ne?
Oradan geliyor işte, önünden geliyor.
Ora ne? Ora ne? Ora ne?
Ya durun durun, bu iş ne kadar.
Neyse deride oyuncu eksik.
İzle, izle, bak izle.
Enes bende daha iyisi var.
O, o bok gibi o attığı yere bile gitmiyor, beklesin.
Oha.
Amına koyayım. Atacağın sumo sikeyim.
<laughs> Ama canlı değil dedi da sen ne yapıyorsun?
Enes.
Bırak ben çözeyim.
Hehe.
Vururum, Allah'ıma imanıma vururum.
Vurma vurma vallahi vurma, yapmayın öyle şeyler.
Eğiliyor.
<laughs> Lan bir de eğiliyor kalkıp
Lan çözdü.
Çözdüm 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 çözdüm.
kalkıyor.
Bir de vur onu Ahmet. Ahmet vur onu.
<laughs>
yirmi sekiz vurmuş.
Ya iki puanımı çaldı ya.
Kaybettik. Yüzde yüz kaybettik, ben eminim.
Bekle ya, terörist alırız. Ben daha açılmadım.
E, yarrağım alırız.
Ben daha açılmadım. Bekle.
Ahmet'in terörist aldı ya.
Ya bak bak adam atıştırmalık diyor bize bunun ben var ya.
<laughs> Lan Berkay ne yapıyorsun?
Ben bunu ana bacı gitmez mi?
Of öldüm ya.
Dışarıda, hepsi dışarıda amına koyayım.
Kim sıkıyor?
Yapma yapma, kırma orayı, kırma orayı.
Nerede o?
Amına koyayım Ahmet.
Kırdım bile.
Ölmüyor ya.
Oh dördüncü kill.
O kadar da değil.
Tam olarak bu kadar.
Canım kaldı lan.
Tamam, bu sonuncusu tek. Sonuncusu beş yirmi beş yirmi beş. Bak bak. Aa! Çocuklar.
sekiz vurdum.
Şey şu kapıdan atlayalım aşağı.
Yo, o çok riskli oluyor be.
Yok riskli miskli olmuyor, beni takip et.
Bir hadi öyle yapalım. Tamam öyle öyle. Koş aşağı. Kapıdan aşağı iniyoruz. Niye nereye gidiyorsun? Ne saka? Paslanmış.
Ben giderim ben. Ben onları vuracağım.
O kill alıyor, o kill alıyor.
Lan körüm körüm öleceğim. Lan götüme bomba atıyorlar. Lan flash da geliyor.
Ya ben
Siktir git.
Ya atla atla atla.
önümü göremiyorum.
Ulan nasıl öldünüz ya? Kapı falan açılıyor. Nerede bunlar?
Senin orada. M P yediyi bırakıp da scout alanı ilk defa gördüm.
Tamam geri alayım.
Kaç oğlum kaç.
Ne saka siktir gitti beye kur şu bombayı ya.
Abo.
Nerede?
Ödüm bokuma karıştı. Tünelde.
Önü.
Duvar varmış.
Solda. Oran da solunda. Tarayıp.
Niye hep sona kalıyor?
Hele.
Niye hep sona kalıyor?
Ve alamıyor.
Lan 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 üç kişi aldım lan. Nasıl böyle? Böyle almam lazım.
Hep sona kalıyor ve sonra da ölüyor.
Bir şeyler öldürme güdüsü yok.
Lan shift. E ben niye atladım?
Ya İn de kur şu bombayı amına koyayım hadi ya. İn kur.
Sussun da bir, bir dakika bir dakika.
Emirhan orada kalsın.
Prim öldü ama.
Ya ben bir de varım ya. Hep vurdum adamı.
Ulan ben hallederim, iyi izle.
Lan adam yok orada burada.
Aa!
Ahmet.
altmış bir vurdum ya.
İkisi de low.
altmış bir vurdum, altmış bir.
İkisi de low.
Bir dakika susun. Oha, koşa koşa vurdu amına koyayım.